Bir test kitabı alamadım abi. Gittim, adam üç kitaba iki yüz üç yüz lira diyor. Ne yapayım ben öyle kitabı?
Benim geleceğimi çaldılar. Ben kime şey yapacağım abi? Ben dört sene lise okuyordum. iki senesi kayıp. Ben seneye beni sınava sokacak. Ben neye göre sınav yapacağım?
Okumayacaksın, meslek sahibi olacaksın.
Olamam işte abi.
Bir yandan geçim sıkıntısı, diğer yandan gelecek kaygısı. Türkiye'de gençleri hayattan koparan sebepler fazlasıyla mevcut.
altı yüz sene önce, beş yüz sene önce bu yapılar yapılsaydı bu sıkıntıyı sen yaşamayacaktın. Çünkü dün yapılmadığı için ben o sıkıntıyı yaşadım, bu yaşa geldim. Anlatabiliyor muyum?
Bu hükümet olmasa var ya siz daha on sekiz ay askerlik yapacaktınız. on sekiz ay. Bana göre hey, askerlik altı aya düşmüş.
Dünya, dünya Tayyip'i seyrediyor. Var mı daha
Yok yok yok, kimse seyretmiyor. Sen seyrediyorsun sen.
Büyüklerdeki empati eksikliği bir yana, yurt dışındaki gençlerin refahıyla kendi koşullarını sürekli karşılaştıran, iyi bir eğitim alsa bile torpil ve kayırma sistemini görüp hayata küsen gençler arayış halinde. Bu buhranlar çok acı sonuçlarla noktalanabiliyor. Geçtiğimiz hafta yirmi yaşındaki tıp öğrencisi Enes Kara ve on altı yaşındaki Bahadır Odabaşı'nın peş peşe intiharı gündemi adeta sarstı. Geride bıraktıkları hikayelere bakınca aslında sorunun çok derinde olduğu görülüyor. Hatta bizde böyle bir şey olmaz diyen ailelerin de çok dikkat etmesi gerekiyor.
Sadece ölülerin psikolojik sorunu yoktur. Bir insan yaşıyorsa psikolojik sorunu var demektir. Ya sümen altı etmişizdir, ya gö- büyük görmemişizdir, önemsiz görmemişizdir. Bu bir risktir. Herkesin bir kere psikolojik sorunu olduğunu kabullenmesi lazım. Bu psikolojik sorun eşittir deli değil. İnsan organizması psikolojik bir varlık zaten. O zaman bunu profesyonel bir süzgeçten geçirmesi lazım.
Dindar bir çevrede yetişen ve zamanla ateist olan Enes'le K H K'lı ve tutuklu bir babanın evladı olan Bahadır'ın vefatında ortak bir nokta bulunuyor.
Çocuk adına bakalım. Anne baba diyor ki, muhafazakar kesim için söylüyorum. Dinle ilgili iyi insan olmaktır diyor, ahlaklı olmaktır diyor, dürüstlük olmaktır diyor. Duyduklarıyla gördükleri tamamen çelişiyor. Ahlaksızlığın dip yaptığı, hani iftar gazozu muydu? Öyle bir filmde çocuğun şok olduğu bir an var. Çok hassasiyeti olan bir adammış gibi görüyor ustasını. Bir bakıyor ki işte Ramazan'da arkada döneri götürüyor.
Kafam gözüm dönüp durur. Kolay mı bu sıcaklarda oruç tutmak?
Bu çelişkileri yaşadıkça duyduklarıyla, söylenilenle, hani soğan ekmek yeriz deyip saraylarda oturanları gördükçe çocuk o çelişkiyi, faturayı dine çıkarır ve uzaklaşır. Ben kendi çocuklarım için de söylüyorum. Orada olsalardı müthiş bir şekilde gö- olanlara eğer o hassasiyetleri varsa, görüyorsa dinden uzaklaşır.
Çok da yaygın arkadaşlardan konuştuğumuzda bu deizm çok yaygınlaşması, bu gördüğü manzara sonucunda. Travma da değil. O tanımı da doğru koymak lazım. Yaşanan asimetrik travma. Bunlardan, parametrelerden bir tanesi bile olsa çocuk ciddi bir e, problem yaşar. Bir tanesi değil. Gelecek kaygısı var. Babasının ne olacağı belli değil. Belki annesi babası içeride. Ekonomik durumları var. Toplum tarafından dışlanılmış. Kendi akrabaları tarafından dışlanılmış. Bunların hepsini topladığımızda yaşadığı şey asimetrik travmadır.
Bahadır'ın babasının yıllardır hukuksuz şekilde cezaevinde tutuluyor oluşu benzer durumdaki birçok aile için alarm zillerinin çalması anlamına geliyor. Zira Türkiye'de aynı durumda on binlerce çocuk veya genç olduğu tahmin ediliyor. Onlara karşı ailelerin dikkat etmesi gereken bir nokta var.
Anne baba yapacaklarını ihmal etmemeli. Bunlara göğüs gerebilmeyi, <clears throat> mücadele edip, mücadele ruhunu da burada vermeli. Ve çocuklarla beraber vermeli. O gücü onlara aşıma, aşı, aşılamalı. Ama çocuğun yanında bittik, mahvolduk dersen çocuk da o psikolojik yapıya girer. Acite ediyorsa, sürekli çocuğun yanında gündeme getiriyorsa çocuk sert önlemlere, intihara gidebilir. Ayakta olduklarını, dik durduklarını, yaşadıklarını ve yaşadığınızda tat aldıklarını göstermeleri lazım.
Peki bunalımdaki gençler ne istiyor? Türkiye'de çok yaygın olan yemedim yedirdim, giymedim giydirdim söylemi geçerli mi? Uzmanlara göre değil.
Yine yirmili yaşlarda bir çocuğumuz. Hala baba çocuğunu suçluyor. İşte şunu yaptı, bunu yaptı, eve şu kadar şey aldım da hepsini o yedi de odasını ve bir de maddi çocuklar için yaptıkları maddi şeyleri çocukları kazanma yolunda büyük bir adım olarak görüyorlar. Yüzde beş etkiler. Çocuğunuzun doğum gününde araç almanız çocuğunuz ihtiyacı olan o sevgi anlamında yüzde beş etkiler. Çok rahatım demişti. İntihar riski olan birisinden bahsediyorum. Travma sonrası çok rahatım hocam. Neden rahatsın? Kafamdan sildim artık babamı demişti.
İntiharların ana sebebi ilgisizlik. Bu durumsa uzmanlara göre göstere göstere geliyor. Yakınlarının gençlerdeki bazı belirtileri iyi gözlemlemeleri gerekiyor.
Bir kere depresif eğilimler fazlasıyla olur. İçine kapama, kendi odasına kapanma, ters agresif tepkiler verme. Bunlarla ilgili özellikle internet üzerinden bir şeyler okuma çok var. Burada da işte yazmış. İnternetten bir mektup almış. O mektubun benzerini işte kendisi yazmış. Ee, ve veda mektubu yazmış. İntihar edecek. Bu tür şeyler odasına yani depresif belirtilerle beraber gelir.
Ben öyle bir durumda kesinlikle ve kesinlikle profesyonel birileriyle çalışmalarını tavsiye ederim.
Peki anne babalar ne yapmalı? Aslında formül çok basit.
Çocuklarıyla kaliteli vakit geçirmeyi bilmiyorlar. Kaliteli vakit geçirmeleri lazım. Ciddi oranda burada da fazlasıyla bu söylediğimiz problemler var. Sadece iki yıl içinde yani yirminin üzerinde intihar vakası var. Göç ve sonrası oluşan. Bunu yaşantılara veremeyiz. Anne babanın ihmalkarlığına birinci derecede ancak verebilirim. Çünkü onlarla çocuklar belli bir yaşa kadar hani Sokrates'ten beri gelen veya e, hani Shakespeare'in de kullandığı olaylar nötrdür. Biz anlam yüklemeleri yaparız. Bu yaşananlar evet asimetrik travma ama o ortamdayken çocuklarıyla kaliteli vakit ne kadar geçirdiler sorusunun cevabı eğer olumsuz yöne, yöne ise, bunu bilmiyorsa bunun faturasını çocuklar öder, ödüyorlardı. Çocuk sevildiğini bilirse hayata daha pozitif bakar.